Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ya hoş geldiniz.
Kanalımıza. Biz bugün dört parmak challenge oynayacağız. Malzemelerimiz burada. Şimdi parmaklarımızın, baş parmaklarımızı bantla bantlayacağız ve bunları yapacağız.
Ee, yapacağız. Ee, yapacağız.
Tamam, evet arkadaşlar, ben de bugün moderatör olacağım ve bu oyunun hakemi ben olacağım.
Madar.
Şimdi ilk başta baş parmaklarını kullanmaları yasak olduğu için bu baş parmağı ne yapıyoruz? Bantlıyoruz. Hadi gidelim.
Başlıyoruz. Allah. Şimdi yandık.
Evet.
İki elimiz mi?
İlk Eylül'ün annesinden başlıyoruz. Çiğdemciğim, alayım parmağını.
Ben.
Dört parmakla bakalım nasıl olacak?
Böyle mi yapacağız?
Yapabilecek miyiz Eylül? Evet, bence öyle yap.
Böyle. Evet arkadaşlar
Buyurunuz.
Öyle
böyle.
Diğer elimi veriyorum.
Parmağını uzat istiyorsan.
Allah çok heyecanlıyım.
İlk defa, ben de ilk defa karımın ellerini bantlıyorum böylece.
Bakalım kim kazanacak? Çok sıktım.
Sıkmadım ya, az. Evet, hemen koşuyorum. <laughs> Eylül'e geliyorum. Sana torpil geçeceğim. Az bantlayacağım seni.
Hayır.
<laughs> Sıkı değil değil mi babacığım?
Aynen. Değil.
Tamam.
Hey, ellerim kızardı.
Arkadaşlar e, görüyorsunuz.
E az bağlamadım mı?
Yok, dört parmak.
Yok yok, tamam.
O parmağını kullanamayacaksın sonuçta. Bunu sıkmana gerek yok.
<laughs>
Uzat. Uzat böyle, evet.
Ay merhabalar. Bitir de merhabalaşalım seninle.
Şöyle sıkmadan yapalım.
Allah. Biz yandık arkadaşlar.
Yapacağız bu işi. Ben şu çubukları nasıl tutacağım onu merak ediyorum.
Ben de.
Evet.
Süremiz olacak mı?
Süre olacak. Süreniz bir dakika.
Merhabalar efendim.
Bir dakika içerisinde yapmanız lazım her şeyi arkadaşlar.
Başarılar. Bir dakika mı?
Evet, bir dakika.
O zaman süreyi tutalım. Biz de görelim süreyi. Öyle başlayalım.
Videomuz başlayacak.
Peki önce hangisinden başlayalım?
Şimdi hazır mısınız?
Önce hangisi?
Hangisini yapmak istersiniz? Bence önce lokumlardan başlayalım.
Tamam.
Ben de.
Ay, bunlara dikkat.
Lokum tabaklarını alın. Evet.
Şunları kenara çekelim.
Lokum tabaklarınızı.
Görünsün.
Evet.
Eylül'üm onları da çek kenara anneciğim. Bunları kaldırıyorum böyle.
Tamam, çok güzel.
Süre başlamadı.
Alalım mı?
Başlayın demedim daha. Başlayın diyeceğim.
Nasıl olacak? <laughs> Bir dakika.
Hazır mısınız?
Biz hazırız. Sen süremizi ayarla, biz başlayalım.
Ben hazır değilim.
Ben size söyleyeceğim bir saniye.
Yaparım ben böyle. Yapacağım. Serçe parmağımı kullanacağım. Eylül. Yaparız bence ya. Ama kim hızlı yapacak? Önemli olan o.
Evet. Şunları da şuradan alayım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hazır mısınız?
Hazırız.
Tamam.
Hazırız.
Şimdi ben başla deyince başlayacak. Süremiz başlayınca hazır olun. üç, iki, bir, başla. Bir dakikanız başladı arkadaşlar.
Nasıl oluyor ya?
Vallahi bence iki elinizi kullanabilirsiniz. İki elinizi kullanmanız daha mantıklı olacak.
Evet. İki elinizi kullanın bence de.
Üç. Dört.
Evet. İyi gidiyorsunuz.
Beş.
Benim bitti.
Bravo. İlk önce Eylül bitirdi.
Ya.
İlk turu kazanan bence Eylül. Bravo Eylül.
Tebrik ediyorum.
otuz saniyede bitirdin Eylül gerçekten. Çok hızlıydın.
Gerçekten mi? Bence o ikinci eli koyduğumuz için Eylül daha hızlı bitirdi.
Hemen tabaklarınızı alıyorum.
Buyurunuz efendim.
Tabaklarımızı aldık. Bunlar bitti.
Çubuklarımızı da verelim.
Çubukları da aldık.
Tebrikler.
<laughs>
İkinci oyun e, bence bardaklara
Meyve suyu koyma.
meyve suyu koyup içme olsun.
Bu kolay benim için.
Bunu sırayla yapacağız.
Peki kapat koyan kişi mi açacak?
İlk ben oldum.
Hayır.
Ha, ya da süreyle mi?
Şimdi kapağı ben açayım size. Kapağı ben açayım.
Biz açsaydık ya daha iyi olmaz mıydı?
Dört parmakla çok zor açarsınız.
Peki.
Çok uzun sürebilir.
Ya.
O yüzden ben açtım size hafifçe.
Tamam.
Ben açayım mı?
Şimdi şöyle yapacağız. Bu challenge'da hiç dökmeden bardağa koyup içen kazanır.
Hmm. Kazanır.
Ha, başlayayım mı?
Bardağınızı da yarım doldurabilirsiniz.
Ha, başlıyorum.
Başlayabilirsin Eylül.
Tam doldursun, yarım içsin. Tam tam doldursun bence. Çünkü zorlanıyor.
Yeter bence.
Bravo.
İyi, dökmeden doldurdun, beni şaşırttın zaten.
Şimdi bende mi sıra?
Evet, sen de doldur.
Allah.
Evet, sen de çok başarılısın.
Evet. Bunu bence ikimiz de kazandık.
Dört parmakla her şeyi yapabiliyorsunuz ya.
İçelim mi?
İçelim biraz hadi.
Evet, iç bakalım.
Hak ettik biz bunu.
Hiç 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 bir damla görmeyeceğim. <laughs>
Ee, bunlar ne?
Onlar şeyden geldi, şişeden geldi.
Eskiden gelmiştir onlar. <laughs> Evet, ilk önce bitiren kazanır. Oh. <laughs> Eylül bitirdi yine. <laughs>
Aa,
Eylül valla bu konuda çok hızlı gerçekten. Evet.
Biraz asitli galiba.
İlla Çiğdem de hepsini bitirmek için uğraşıyor.
neyse hadi. Bir kerelik olur.
Evet. Bu turu da bence Eylül kazandı.
Evet, o zaman iki sıfır.
İki sıfır.
Şimdi ne?
Şimdi arkadaşlar buraya kadar çok iyi geldiniz. Bence ikiniz de çok başarılıydınız. Öncelikle sizi tebrik etmek istiyorum. Tabii şu an doğru düzgün tokalaşamadığınızı hepimiz görüyoruz. Ee, şimdi resime başlayacağız. Hemen resme başlayalım. Şu senin resim kalemin, o da Eylül'ün. Ben şimdi size sürpriz bir sürpriz bir nesne söyleyeceğim.
Kapağı başlığıyla iyice açacağız. Bir dakika yine süremiz değil mi?
Ve bu res- nesneyi çizmeye çalışacaksınız, tamam mı?
Tamam.
Zor bir şey olmasın.
Zor bir şey olabilir, olmayabilir.
Süremizi de tutalım.
Süreniz de yine bir dakika olacak. Bir dakika içerisinde çizebildiğinizin en iyisini çizin. Çünkü bir dakika uzun bir süre.
Ya.
Bir dakikayı rahat rahat çizebilirsiniz bence.
Bence de.
Çok da zor bir nesne söylemeyeceğim. Hazır mısınız hangi nesne olduğunu öğrenmeye?
Bence önce süreyi başlat. Biz çünkü kapak açmakta da zorlanacağız. O bir dakikanın içinde o da olacak. Güzel olacak.
Tabii.
Buraya yap. Buraya çizelim.
Kalemin kapağı.
Evet, şimdi arkadaşlar e, nesnemizi söylüyorum. Nesnemiz ağaç ama ne ağacı?
Hmm.
Çınar ağacı.
Hayır, elma ağacı. Üzerine bir tane de birkaç tane de elma istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Açalım mı?
Sürenizi başlatıyorum hazırsanız. İkiniz de hazır mısınız?
Evet.
Tamam, süreniz başladı.
Ay. Ay kalemi tuttum.
Sen sanki o iç parmağını kullanıyorsun gibi geldi bana hayatım. Heh, baş parmağını kullanıyor musun sen?
Ben mi? Yok.
<laughs>
Eylül de kullanıyor ama.
Baş parmağınızı ya ama o zaman bu olmaz ki bu şekilde. Bir saniye durun. Burada hile sezdim arkadaşlar.
Ama Eylül de kullanıyor.
Hayır, bu bu iş böyle olmaz. Dört parmak challenge'da o parmağınızı hiçbir şekilde kullanmamanız
E ben, e benim
Parmağı bu aslında bu parmağın burasını da bağlaman gerekiyor.
lazım. Ya demek ki arkadaşlar.
çok sıkıcı ki.
Sağa bakmak yok. Sola bakmak yok. Sen dön önüne. Sen kımıldama. Gözünü önünden ayırma. Yutmam. Yutmam. Kimse yutturamaz bana. Ben kül yutmam.
Olmadı. Burayı da babam bak.
Hayır hayır. Bunlar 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 var ya, bunlar bana çaktırmadan bir parmaklarını kullanıyorlar. Uzat bakalım. Uzat. O parmağı iyice ne bantlayayım da görün siz.
Eyvah, biz şu aradan onu da tutuyorduk ama. Ne bilelim biz.
Yok, artık tutamayacaksınız.
Eylül.
Tam bir dört parmak challenge olacak. Hadi öbür parmağını alayım. <laughs> Hemen kaleme gidiyor. Ben kalemlerinizi alın diyene kadar almak yok. Aç ellerini. Aç ellerini.
Oo, nasıl tutacağız?
Elini aç, elini.
Ya aslında budur yani olay.
Allah. <laughs>
O zaman şunun arkasını çevirelim. Ellerim artık acımaya başladı lütfen.
Evet, bunların arkasını çevirebilirsiniz. Bak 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 bak. Görüyorsunuz değil mi? Eylül'ün annesi sayesinde yakaladım.
Yeterli bence. Yeterli, çok sıktım.
Sıkmadım ya.
Nasıl tutacağız? Aa, tuttum.
Ben kalemleri alın demedim size. Kalemleri alın diyene kadar almak yok. Öbür eli alalım.
Anne.
Bakın burada parmak görüyorsunuz değil mi? Bu parmağa bak. Bu parmağı kullanıyormuş burada uyanık. Ben de diyorum bunlar ne kadar kolay yapıyorlar. Şu parmağını açarsan sıkmadan yapacağım.
Ne yapalım? Sen çekince o da geliyor.
<laughs>
<laughs>
Tamamdır. İnşallah bu sefer kullanmazlar.
Eylül hayır, çıkartma artık. Bak o parmağını yine çıkarttı ama.
Şimdi ben size... Evet, o parmağını kullanmayacaksın babacığım.
Tamam tamam.
Aman Allah'ım, ellerimi hiçbir şekilde açamıyorum.
Bir saniye. Bakayım.
Eylül, Eylül'ü çıkartma artık anneciğim.
Kontrol. Tamam.
Hadi.
Bakayım.
Tam güzel güzel bence.
Tamam. Evet arkadaşlar, süreyi de baştan başlatacağız. Bu numaracıların işini çözdük. Şimdi süreyi sıfırladım. Süreniz tekrar başlıyor. Hazır mısınız?
Hazırız.
bir, iki, üç, başla. Elma ağacı istiyorum. Evet. Çizimler hızla devam ediyor arkadaşlar.
Ay ne biçim oldu elmalar.
Evet, ağaçları görüyorsunuz gerçekten.
Ay Allah'ım ya.
Efsane ağaçlar.
Süremiz devam herhalde daha. Bir dakika uzun bir süre.
Evet, evet, süremiz var. Şu anda otuz saniye olmuş.
Ha, bir şey yok yani.
Ben yaptım.
Eylül ağacın ortasındaki ne babacığım?
E, kuş yuvası.
Oyuk. Kuş yuvası.
Aha! Bu belki sana yarışmayı kazandırabilir.
Evet.
Evet, otuz saniyede bitirdiniz. Yani gerçekten yine çok başarılı bir performans sergilediniz.
Tabii ki.
Ee, şimdi resimlerinizi bana, kalemler önemli değil, resimleri bana gösterin.
Kapatma ver bana.
Kameraya resimleri gösterelim. Evet. Evet arkadaşlar, iki tane ağaç var. Yorumlarda yazmanızı istiyorum. En güzel ağaç hangisi? Kameraya gösterelim. Birazcık yakınlaştıralım.
Bence ikimizin de oldu. Bu el berabere yine.
Sen birsin, ben üçüm.
Bence bu, bu elin kazananını seyredenler belirlesin. Yorumlara yazın kim kazandıysa.
Tamam.
Tamam. Bu bölüm böyle bitti. Bunu seyirciler belirleyecek kazananı. Evet. Şimdi zor oyuna geliyoruz. Hazır mısınız?
Aa, okey.
Tuvalet kağıdı oyunu oynayacağız. Tuvalet kağıdı oyunu nasıl? Size hemen kısaca anlatayım.
Allah düştüm.
Tuvalet kağıdında tuvalet kağıdını masanın ucuna kadar çekeceğiz. Önünüzdeki şırıngalardaki boyaları suların içine sıkacaksınız. Tabii ki bu parmak yok. Ben bu parmakla uğraşıyorum. Bununla suyunuzu sıkacaksınız.
Tamam.
Suyunuzu boyadıktan sonra tuvalet kağıtlarını ben çekeceğim.
Evet. Tamam.
Şöyle hazırlayayım hatta size.
Tamamdır.
Şu senin suyun. Bu da senin suyun.
Şu kalemleri de alabilir misin?
Bunlar da senin.
Aa bak anne.
Evet.
Yeterli.
Dört parmak bunu çekeceksiniz.
Tamam Eylül, bekle.
Evet. Bu da senin suyun.
Babam başla dediğinde başlayacağız. En hızlı çeken, suyu dökmeden çeken kazanır.
Evet. İsterseniz bunu kalkarak da oynayabilirsiniz.
Oo, nasıl yapacağız ya?
Suyu çekmeden sonuna kadar gelen kazanıyor arkadaşlar. Ya da ben size yardımcı da olabilirim tabii yine.
Bir dakika. Yine süremiz bir dakika mı?
Süre yok bunda. İlk getiren, bardağı ilk önüne getirip al, eline alan kazanıyor.
Peki bizim... He. <coughs> Tamam.
Dökmeden eline almanız lazım.
Peki bunu sen mi oraya bardakları koyacaksın?
Bardakları ben koyarım.
Tamam. O zaman başlayalım mı?
Ben size üç, iki, bir diye sayacağım ve başlayacağız. Hazır mısınız?
Hazırız.
Evet. Başla. Sıkın. Güzel. Hazır mısınız?
<laughs> Evet.
Buraya da başla deyince başlayın. bir, iki, üç, başla. Dökmemeniz lazım. Oo, birisi hızlandı.
Yeşil geliyor. Yeşil geliyor. Yeşil geliyor. Eylül döktün.
Eline alan kazanıyordu.
<laughs>
Ne diyorsunuz?
Evet, bakalım bunu nasıl değerlendireceğiz. Şimdi arkadaşlar, Eylül'ün tuvalet kağıdında birazcık su var.
Bir parça ıslak.
Çiğdem'in hiç su yok. Aslında ilk önce Eylül eline aldı ama tuvalet kağıdında birazcık ıslaklık olduğu için bu bölümün kazananı Çiğdem oldu.
Yes!
Eylül'ün tuvalet kağıdında çok az küçük bir damlacık su vardı. Eğer o olmasaydı bu bölümü bence tabii ki Eylül kazanacaktı. Çünkü suyunu ilk Eylül getirdi. Çok hızlı çekti.
Evet, aynen öyle.
Küçücük bir damlacık su olduğu için kazanan Çiğdem oldu.
Teşekkür ediyorum efendim.
Resimdeki eğer e, resim yarışmasının galibini seçerseniz bu yarışmanın galibi de belli olacak. Şu an Eylül iki bir önde. Dört parmak challenge'ımız bu şekildeydi arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz. Çok eğlendik biz, değil mi Eylül?
Evet.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Kanalımıza
Abone olmayı unutmayın.
like'a basmayı unutmayın.
Unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.